Hamas galip gelir diyor musun? Ben biraz işi daha netleştireyim.
Hayır, öyle bir şey demiyorum ama Filistin haklı davasında mutlaka galip gelecek.
Filistin'in haklı davası olmadığını söyleyen taş olur.
Hayır, aynı zamanda galip de gelecek diyorum. Galip de gelecek diyorum. Aynen Kuvayi Milliye'nin başında.
bin dokuz yüz kırk sekizden beri söylendiği gibi.
Tabii olabilir. Daha uzun yıllar da sürebilir.
Ama Kuvayi Milliye on dokuzda başlayıp yirmi üçte bitti çok şükür.
Tamam, bu da e, şu tarihte.
kırk sekizde başladı. Benim babam doğmuştu.
Bazı mücadeleler yüz sene, iki yüz sene sürer, beş yüz sene sürer. Şimdi Dünya Siyonist Kongresi bin sekiz yüz doksan yedide Basel'de, İsviçre'nin Basel şehrinde e, Theodor Herzl'in fikirleriyle başladığında bin sekiz yüz
Evet.
Theodor Herzl.
doksan yedi idi. İsrail ne zaman kuruldu?
bin sekiz yüz doksan yedi sıralarında Osman e, e, Abdülhamit'e de gelmişti.
Tabii de Abdülhamit padişahtı.
Aboneydi oraya zaten.
Geldi, geldi.
Güzel.
Hatta bak,
Nişanlar aldı.
kırk sekizde kuruldu.
tabii kırk sekizde kuruldu.
Demek ki elli sene.
elli sene. Şimdi ama bakın altı yüz trilyon dolar bir bütçeyi yöneten küresel ya, e, Yahudi sermayesi e, bile elli senede İsrail'i kurabildi.
E şimdi oldu burada yetmiş beş sene.
O da burnundan geliyor. Yani dünyanın en mutsuz ülkesi İsrail halkıdır. Şimdi İsrail bir defa bir terör devletidir.
Osman.
Bunu kabul ediyoruz. İşgalcidir. E, ha, İsrailoğullarının Filistin'de yaşama hakkı yoktur demiyorum. Antisemit değiliz, semitist değiliz.
Tabii tabii.
Antisemitizmi de kınıyoruz. Biz Siyonizmin işgalci emperyalist planlarına toprak genişletip Filistinleri yerlerinden, yurtlarından etmesine
Avustralya'da falan bir yer verilseydi muhteşem olur.
Bak.
yazan Erbakan Hoca öyle diyordu. Amerika'da bir eyaleti verin diyordu.
E, şunu da şunu da anlatır mısın bu arada? Küçücük bir şey söyleyeceğim sana bırakacağım.
Tamam.
bin sekiz yüzlerden başlayarak ve özellikle Abdülhamit devrinde devam eden e, bir toprak satışı meselesi var biliyorsun.
Söyleyeceğim onu da. Hemen, hemen söyleyeyim. Yüzde altı bile değildir.
Yani
Yüzde beş nokta yedidir. Ee, bahsi bile edilemez yani. Bu belli bir kesim tarafından Filistinlerin dedeleri topraklarını sattılar. O yüzden bu başa geldi.
Sattı hep denir. Pro, propaganda yapılır.
Söylüyorum bunu bilimsel olarak da hatta Yahudi e, yazarların kitaplarından da bunu ispatlayabilirim.
bunu Yahudi
Biz
E, askeri güçle alınmıştır.
yazarların kitaplarına bakmana gerek yok.
yüzde beş nokta yedi.
Piyasaya piyasaya çıkıp da bir anda ortadan kaybolan iki bilim adamının, yani bir profesör bir doçentin birlikte yazdıkları ve Abdülhamit'in e, o topraklarda toprak satışına göz yumduğunu anlatan bir kitap vardı. Ben onu yazdım
Tamam.
Toprak satışı
Yüzde
köşem.
olabilir ama toprak satışıyla devlet kurulmaz yani.
bakın hayır.
Hayır, hayır, ben şunu anlatmaya çalışıyorum kardeşim.
Hayır şimdi bakın bunun söylenmesi bile Ümit abi bunun söylenmemesi lazım.
Vaat edilmiş topraklara hmm. o insanlar başka türlü giremedikleri için hmm. Theodor Herzl kaç defa geldi?
Tabii tabii.
Yüzde beş nokta yedi bile değildir.
Doğru.
Ve bunlar da özellikle kırklı yıllarda güncel soru.
Güncel soruna gelelim. Bugün ne olacak? İran var mı bu saldırının arkasında sence?
Ya İran bunu desteklemiş, yani teşvik etmiş olabilir. Hamas'la İran ilişkileri Suriye'de iç savaşına rağmen tamamen kesilmemiştir. Tahran'daki bürosunu İsrail düşmanından dolayı.
İsrail düşmanlığı ekseninde.
Şimdi velev ki bunda İran parmağı olsa bile, velev ki bu olay yüzde yüz Filistin halkının aleyhine bile tecelli edecek olsa dahi haysiyet ve şerefi olan herkes Filistin halkının yanında olmalıdır. Hiç kimse yok o tarihte bu oldu, şu tarihte bu oldu, onun dedesi bunu yaptı deyip Filistin halkının başına gelene oh diyemez.
Meşrulaştırmamalı.
Bu alçaklıktır, bu insanlık dışı bir vaziyettir.
Hiçbir hiçbir e, sivillerin öldüğü yerde ben mesela e, hayır hayır ben sadece bir şey söylüyorum.
Var diyenler var. Diyenler var. Sen de mi, Ümit abi sen der misin ya?
Haysiyet ve şerefsiz dedin de
Senin geldiğin gelenek belli.
Siyonistler de.
ben yarınki yazımda da yazdım.